Kendi kafamıza göre iş yaptık, kesin abim çok kızdı yani. Baksana ses seda yok ikisinden de.
Sen ver şu bezi bana.
Ah.
Allah Allah. Niye kızıyorlarmış ki? Hah, sanki biz onların kötülüklerini düşünüyoruz. Hem bizim haberimiz olduğunu bilirlerse oyalanmazlar artık. Bu daha iyi. Yarın bir gün aynı evin içinde Allah mahcup oluruz.
İyi de yani bu sessizlik hiç hayra alamet değil anne. Baksana Serap'ı görmedin mi? Hiçbir şey olmamış gibi böyle giyindi, süslendi, çıktı. Sanki bu olaylar hiç yaşanmadı. Ay ya abimle buluşmadılarsa?
Ya sen Cem'i bir daha arasana.
Ay yok, olmaz. Açmadı artık, gelince konuşalım.
İyi, bekleyelim. Sen de şu domatesleri koy dolaba.
Bu gece çok iyi bir iş çıkardın. Sağ ol.
Birlikte çıkardık.
Çocuklarımın yanında olman beni çok mutlu ediyor. Ama bu gece ne kadar iyi bir asistan kaybettiğimi bir kere daha gördüm.
Kaybetmediniz. Yani istemedikçe kaybetmeyeceksiniz. Ben hep sizin yanınızda olacağım. Ama önceliğim her zaman çocuklar olacak. Bu konuda baştan anlaşalım.
Bunda kolaylıkla anlaşırız.
Geceniz güzel geçmiş anlaşılan.
Evet ya. Serap ablanın sayesinde gayet iyiydi. Hatta Serap'la birlikte onların otele imzaya gideceğiz.
Serap ablanın müstakbel eşi bu duruma ne der acaba?
Müstakbel eş mi?
Evet, bilmiyor musunuz? Serap ablayla Cem evleniyor.
Ne?
Öyle mi?
Serap abla inanmıyorum. Söylediğin gizli sevgilin Cem abi miydi?
Tebrikler.
Serap ablanız bu haberi vermeye hazır değildi sanırım. Utandırdık galiba.
Allah'ın cezası küçük pislik. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Serap ne işin var burada?
İzinsiz girdim kusura bakmayın ama sizinle konuşmam gerekiyordu. Cem'le evlilik konusunda.
Ya bana bir açıklama yapmana gerek yok.
Var çünkü yanlış bir kanıya kapılmanızı istemiyorum.
Tamam da Cem'le evliliğin konusunda nasıl bir yanlış kanıya kapılabilirim?
Çünkü evlenemem.
Neden?
Ben başkasına aşığım.